Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu. Ağlardım. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi biri olan, ip ince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu, ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsem Limanda hep gemiler olurdu Ağaçlar kuş gibi gülerdi Bir rüzgar aklımı alırdı Sessizce bir cigara yakardın Parmaklarımın ucunu yakardın Kirpiklerini erdin, Bakardın Üşürdüm İçim ürperirdi Felaketim olurdun Ağlardım Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezebel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldümür cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı? Felaketim olurdu. Ağlardım.